Arkadaşlar düşünün ki Türkiye'de böyle bir deprem olsa ne olurdu? Bakıyoruz, bakın izleyin videoyu. yedi nokta bir şiddetinde bir deprem. Bakın o kadar dayanıklı ki binalar yıkılmasına rağmen parçalanmıyor. Bakın gökdelen olmasına rağmen. Bu da yine Japonya'dan bir görüntü. Bak. Bak resmen yarıya kadar göçüyor, yine de yıkılmıyor tamamen. Ya bir de Türkiye'ye bakalım mı arkadaşlar? Bir de Türkiye'ye bakalım. Bakın. Bak. Bak kepçenin ucu değer değmez. Bak zaten dünden razı yıkılmaya yani. Yapıldığı gün yıkılacak yani. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bahsettiğim olay bu. Ben bu işte çalışsaydım kesin bu olurdu. Yani. Tam sürülüyor harbiden. Kesin Türk olurdu.
基本的基本的不碰撞没问题。